Korunması veyahut da iradenin hükmüyle alakalı bir durumdur. Yani ben buradan A partisi B partisini e, konumlandırmıyorum. Eski mevcut yapıyla mı devam edeceğiz? Veya milli iradenin daha fazla bu aparatın içerisinde, bu mekanizmanın içerisinde bulunduğu bir sistemle mi devam edeceğiz? Bunları tartışıyoruz şu an.
Şimdi bir, bu retorik biraz e, AK Parti retoriği gibi. Yani eski Türkiye yeni Türkiye oldu.
Evet. Evet.
Ben öyle algıladım.
Böyle algılayabilirim. Yani temalara girebilirim ben.
Ben, ben böyle anladım. Ha, ben anladım.
Hiç sıkıntımız yok. Ben e, burada e, arkadaşlara e, hani futbol tabiriyle bir pas atıyorum.
Hı. Evet.
E, konulara girebilirler arkadaşlar. Bizim burada çok söyleyeceğimiz
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
temalar var. E, güzel konularla başladık. Ben e, ben gecenin uzun olacağını düşünüyorum.
Tamam. Anladım. Şey, evet.
Burada da aktaracağımız çok ilginç anekdotlar da olacak.
Şimdi e, şu, şu, evet inşallah. Şimdi e, şunu da sormam lazım. Bu katılımla ilgili. Yani U E T D'nin e, organizesinde ve onun üzerinden yapılan organizasyonlar. Yani bu seçim koordinasyon merkezleri. Yani Türkiye'den bir milletvekili arkadaşımız geldi. E, birçok milletvekilleri geliyor.
Evet.
E, iyi de şimdi yani millette otur, kahvede oturan insanlar, bunları seyredenler ve dinleyenler soruyor Salih Bey. Diyor ki bu değirmenin suyu nereden geliyor? Tabi bu sorun muhatap siz değilsiniz biliyorum da.
Ama
Soruyor yani,
Evet.
soruyorlar yani,
vatandaş soruyor.
Doğru.
iç içeyiz biz vatandaş.
Şimdi ben ee, teşkil, yani ben U E T D adına herhangi bir şey söylemem doğru olmaz.
Ha, tabii canım ya, onu beklemiyor zaten.
Yani yani öyle bir şey beklemeniz de doğru olmaz. Elbette U E T D'nin başından beri kurucusu olduğum, e, uzun yıllar yöneticisi olduğum, genel sekreter yaptığım bir kuruluşun bu çalışmayı nasıl yaptığını e, ifade etmek doğru olmaz.
Evet.
Yalnız şunu ifade edeyim. Bakın, seçimler ve bununla birlikte oluşan ekonomi ve bununla birlikte oluşan bu dinamizm Türkiye'de olduğu kadar burada da kendi e, renklerini göstermeye başladı.
Evet.
E, iktidarın iktidar imkanlarıyla bunu işte finanse ettiğine herhalde vurgu yapmaya çalışıyorsunuz ve o atıfta bulunuyor. Şimdi ben Avrupa'daki gözlemimi anlatayım. Hı hı. Avrupa'daki gözlemim nedir? Ee, biz çok yollardayız. Yani ben hem iş adamı olmama sebebiyle çok yollarda oluyorum. Ee, zaman zaman sivil toplum camiasıyla bile beraber işte konsoloslukları, diğer seçim merkezlerini ziyaret ediyoruz. Diğer siyasi partileri S K M'lerini ziyaret ediyorum. Ee, burada gerçekten o S K M'de görev alanlar, parti ayrımı gözetmek için gerçekten çok heyecanlı arkadaşlar görüyorum. Ee, ve e, bu arkadaşların ciddi manada özverinde bulunduğunun da farkındayım. Yani birçoğu işte mekanıyla, hı hı. maddi imkanlarıyla, zamanıyla her anlamda burada e, feragat ettiklerinin yakinen şahit oluyoruz. E, seçilime, katılıma teşvik tabanını oluşturmada S K M'lerin önemli görevi e, olduğunu düşünüyorum. AK Parti ile beraber diğer partilerin de aynı şekilde çalışmalar yaptığını ben yakinen şahitim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin S K M'sini ziyaret ettik. Onlar da çalışıyorlar. Ee,
Diyorsun AK Parti bu parayı ne, yani bir yerden buluyorsa C H P'de buluyor. Öyle mi diyor? Öyle mi?
yani bu partiler e, bir defasında şunu açık ve net e, rahat söyleyebilirim.
Anlıyorum.
Benim şahit olduğum evet. süreçlerde birçok e, parti gönüllüleri kendi imkanlarıyla özellikle mekan ve e, toplantı organizasyonları finanse ettiklerini e, kendim şahit oldum. Ama farklı şeylere de şahit olduk. Mesela çok ilginçtir. E, dört ay öncesinden konsolosluklara otobüslerin paraları ödendiğine dair bilgi aldığımız bir partinin çalışmasına da şahit olduk.
Evet.
Yani şu anda belki o parti adına burada cevap verecek kimse olmadığı için denemek ne kadar doğru olur bilemem.
Evet, evet. Hı hı.
Ama bu tür organizasyonlar da var. Yani otobüs şirketi olan arkadaşlarımız var. Hı hı. Paralarının direkt, hatta e, Alman <laughs> siyasilerin de burada belki e, Erkan Bey e, şey etkilenmiş olabilir orada ama Alman siyasi, siyasetçisi olarak e, finanse edilen, direkt partiye yakın iş adamları tarafından, Alman siyasi partileri yakın iş adamları tarafından paraları finanse edilen otobüs e, organizasyonları var. Şimdi bunlara da şahit oluruz. Tabii ki olayın bir de o, o yönüne bakmak gerekiyor. Ama şu sevindirici bir gelişme. Bir AK Parti olsun, muhalefet partileri olsun, seçime katılım konusundaki yapmış oldukları çalışmalar, e, özellikle demokrasinin o anlamda işlemesine e, katkı sağlamaları evet. Bence e, eleştiriden ziyade takdir toplaması gerekiyor. Yani partilerin yaptığı bu çalışmalar, AK Parti, C H P, diğer partilerin yaptığı çalışmalar gerçekten takdir edici. Çünkü seçmeni mobilize etmek, o bilinci aşılamak çok önemlidir. Bir de Avrupa'da yaşıyoruz beyler. Avrupa'da e, farkındaysanız siyasi katılım, özellikle Avrupa Avrupalılarda siyasi katılım Türkiye'deki gibi değil. Yani en iyi siyasi katılım seçimlerde yüzde altmış civarındadır. Yani yüzde altmış, yüzde yetmiş, bilemediğiniz yüzde yetmiştir. Bakın e, işte Yabancılar Meclisi seçimleri yapılıyor. İlk dönemlerde şu şuraya gelmek istiyorum.
Ama o, o başka bir şey.
Yani bizim seçimlere olan e, bu o kültürümüz, yurt dışında yaşayan vatandaşın o kültürü Türkiye'deki kadar gelişmedi.
Evet.
Gelişmediği için şu andaki rakamlar bence sevindirici rakamlar. Benim şahsi tahminim yüzde yirmi yüzde yirmi beş civarında olacağı yönündeydi. Ama eğer bu rakamlar gerçekten sekiz yüz elli bin civarındaysa ciddi rakam, yani sekiz yüz elli bin yüzde otuz beş civarındaydı, yüzde kırka vuruyor demektir. Bence e, ilk olması hasebiyle, yani ilk defa bir genel seçimlerde yurt dışında yaşayan vatandaşların mobilize olması hasebiyle başarılı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Teşekkür ederim. Ee, uzun bir e, detaylı bilgilerden sonra e, inşallah ikinci turda kaldığımız yerden hızlı bir şekilde sizin ortaya koyduğunuz taşları hangimiz başımızı vuracağız bir bakalım.
Güzel.
Evet değerli Kanal Avrupa izleyicileri, bugünkü programımızın ilk turu vakit itibariyle sona erdi. İkinci turda kaldığımız yerden daha hızlı ve daha e, derinlemesine farklı konularla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kısa bir reklam arası, bizden ayrılmayın.